Merhabalar herkese. Telefonunuzda uygulama durduruldu hatası alıyorsanız yapmanız gerekenleri şu adımlarda göstereceğim. Öncelikle masaüstümüzün ayarlar menüsüne tıklıyoruz. Sağ tarafta tıkladık. Ayarlar menüsünden uygulamaları bulmamız gerekiyor. Ekranı aşağı doğru kaydırıyorum. Diğerleri diye bir pencere var. Buradan ileri seviye ayarlarına tıklıyoruz. Tekrardan ekranı kaydırıyorum aşağı doğru. Uygulamaları gördük. Uygulamalar menüsüne tıklıyoruz. Burada yukarıda indirilenler var. Ekranı sağa kaydırdım. Çalışanlar var. Sağa kaydırdım. Tümü var. Tümü kısmına gelmemiz gerekiyor. Şu an ekranımız tümü kısmında. Burada hangi uygulama hata veriyorsa onun üzerine tıklıyoruz. Örnek veriyorum. Ben ilk uygulamaya tıklıyorum. Hata vermiyor ama göstermek amaçlı tıklıyorum. Tıkladım. Karşımıza iki tane buton çıkıyor. Verileri temizle ve ön belleği temizle diye. Şu an bunlar pasif durumda. Çünkü uygulamam hata vermiyor. Göstermek için açtım. Sizin telefonunuzda uygulama hata veriyorsa bu butonlar aktif durumda olacaktır ve çalışıyor durumda olacaktır. Verileri temizle butonuna tıklıyoruz. Daha sonra o verileri temizliyor telefon. Altındaki ön belleği temizle butonuna tıklıyoruz. Telefon ön belleği de temizliyor ve sorun ortadan kalkmış oluyor. Bununla ilgili bir daha bir sorun yaşamamış oluyorsunuz. Yaşarsanız da aynı adım, adımları takip etmeniz gerekiyor. Sorun ortadan kalkmış durumda şu an. İyi günler.